Minecraft. Let's go. 3.16.02 oyuna giriyor baylar. 3.16.02 oyuna giriyor. O sigara ne abi, CHP döneminden mi? Klasik cüce yarrağı be kardeşim. Şimdi kardeşim, basit bir Minecraft player gibi gördüğüm her şeyi öldürerek başlamak istiyorum. Geberin amına koyayım. Ölün. Ölün. Tamam, 3 tane oldu, okey. Hakim olacağım kendime abi. Düzgün şey yapacağım. Huzurlu oynayacağım bu oyun ya. Vallahi huzurlu oynayacağım ya. Hız benim adım. Etrafına line mining yapacağız. Aa! Aa! Şöyle eski çocukluk yaz anılarımı hatırlayacağım kardeşim. Ben hiç bilmemek valla. Ben de bilmemek. Yarrağı yedik o zaman. Peki dağda mı yaşayalım? Yoksa normal insani bir evimiz mi olsun? Dağda. Mağarada. Mağarada yaşayacaksak arkadaşlar müzikler değişir. Mağara ise İbrahim Tatlıses dinliyor. <laughs> Allah. Şunu vereceğim, sonra cüceye döneceğim. Cüce olacağım. Kardeş ben huzur arıyorum. Bir nebze de sikiş arıyorum ya. Bu ne amını?
Sen neye baktın?
Niye ölmüyor arı bu ya? Amına koyayım, Arif gibiyim ya.
Kısmete bak, bir tane de arıyor etrafta.
Kardeş yaşanacak bir yer arıyorum. Burası olur gibi ama burası çok aşağıda ya. Düzgün. Şöyle hama akar bir cüce gibi olmak istiyorum. Huzuru taşların arasında bulmak istiyorum. Şurası tam benim mekanım ha. Full taş. Sadece buz, ananızı siktim sizin. Mo, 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 mo. Sizi sikmek için daha iyi bir alet kullanmalıyım. Ya kardeşim, kiminle oynadığınızı <laughs> unutuyorsunuz ya, kiminle oynadığınızı bu oyunu. Yüzerek geçmek çok vaktimizi alabilir. O yüzden kıyıdan gidiyorum bebeğim. Of. Of. Of be oğlum. Ne diyorsun amına koyayım? Daha kötü bir yer bulabilir miydim? <laughs> Çok zor. Arasına yapacağım buranın. Burada yaşayacağım. Belki madene iniyordur burası. Şuraya bir yere yerleşebiliriz. Şu suyu kapattık mı? Yani madene giriş de yaparız. O zaman başlayalım çalışmaya baylar. Huzurlu evimizi kuralım lan. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bili bam bam. Okey. Kapı da var.
Bitti abi. Ev bu.
Nice.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu müziklerle olmaz bu iş. Gerçek gerçek müziklere dönelim kardeşim. Bu çile geri döneriz ama her şeyden önce Dwarven Mining Song. Baylar, gerçek bir erkek olmaya hazır mısınız? Amına koduklarım. Let's get ready dwarves.
Work, work, ready to work.
Allah'ım. Hassiktir. Bunun kaynağına gitmeliyim. İşi kökünden çözmeliyim. Geliyorum. Siktir. Bitiyor mu lan? Oluyor herhalde amına koyayım. Bir yerde daha mı kaynağı var? Oğlum niye bu kadar yavaş? Sikerler, ben evime devam ediyorum. Kapıyı kapatalım ve huzur bulalım. Yaşam alanı orospular. Cücelerin tekrar dünyada gezmesi için sikiş alanları. Aynı fikre bir Alman da sahipti. İş onun için kötü sonuçlandı ama bizim için o kadar kötü olmaz inşallah. Orospum nerede? Bilmem nerede. Lan! Çam ağaçları gürlüyor. Yukarıda yas tutuyor rüzgarlar gecede. Ateş kırmızıdır, yayılır. Ağaçlar meşale gibi. Anası sikilir. Baylar, su ıslaktır. Güneş sıcaktır. <laughs> Sedoysa sikicidir. Eyvallah.